Bugün ürün inceleme videosunda kulaklığı tanıtacağım. Ee, <clears throat> kulaklığın markası P dokuz AirPod Air Pro Max. <clears throat> Bu kulaklık Çin'de üretiliyor. Bluetooth özel Bluetooth beş nokta sıfır destekliyor. Yani telefonlar uyumlu. Bilgisayarlar da uyumlu. Bilgisayara takmak için de şöyle bir apart kablosu var. Şöyle jack girişli. Şarj kablosu var ama biraz kısa kalmış bu arada. Çok kısa. Ee, sadece müzik müzik dinlemek için iyi bu arada. Hem ucuz, fiyat performans ürünü bu arada. Ee, mikrofonu var. Neredeydi bu? Şurada bak. Küçük bir nokta var. Ha, bak görünüyor. Ha, o. Tamamdır. Peki iyi çalışmıyor bu arada mikrofonu. Ama müzik dinlemek için iyi. Ortalama bir şey. Plastikten yapılma. Şurada da S S D girişi, S S D ne? S D kart girişi var. <clears throat> Bunun sayesinde S D kart girişi sayesinde hiçbir şeye, e, bağlantıya gerek kalmadan, e, müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Bu arada içindeki kulaklık şeyleri <clears throat> hmm, pek rahatsız etmez bu arada. Evet. Plastikten üretildiğini söyledim. Başka ne var? Başka bir şey yok. Hadi kutusunu göstereyim de. Hı. Bu arada Trendyol'dan aldım. Reklam değil bu arada. Sponsor, sponsor değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Hı. Başka ne var? Ha bu arada alırken satıcıya dikkat edin bu arada. <clears throat> Bazı satıcılar işte sıkıntılı gönderebiliyor. Onlara dikkat edin. Onları söyleyeyim. Evet YouTube, bugün de bu kadar olsun. Artık diğer videoda görüşmek üzere. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.